Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 24 saat takipçilerime hediye veriyorum, challenge yapıyoruz. Tabi yanlarıma kimse gelmiyor neredeyse. Parti açınca geliyorlar yani. Bir de online değilim şu an, evet. Konuşmak için. Sonraki şanslı kişiler siz olmak için adınızı kodunuzu yorumlara yazın. Sizi arkadaş ekleyeyim. Benim adım kodum Eylul Games 942. Umarım yakında 000 olur. Neyse o zaman videomuza geçelim arkadaşlar. Abone olup like attıysanız videomuza geçelim. Benim evi burada. Kendi evine ışınlansın bir. Beni davet ediyorlar. Aa, Duru geldi. <laughs> Duru geldi. Merhaba. Evet arkadaşlar, Olivia'yı da bulduk arkadaşlar. Selam dostum. <laughs> Şimdi ona da bir tane hediye verelim yanıma geldiği için, ayıp olmasın değil mi? <laughs> Ne vermeliyim? Evet. Joker Sadık Dost vereceğim. Şu an yanıma geldiğin için teşekkür ederim. <laughs> Evet, birinci hediyemizi Olivia adlı arkadaşımıza verdik. Evet, Joker Sadık Dost bence gayet iyi. Bu Alya diye birisi de partime gelmiş. Ona da hediye vermek isterdim. Aktif olunca ona da vereceğim yani hareket edince. Bu benim 24 saat challenge görevim arkadaşlar. Herkesi davet edeceğim çünkü gelmeli. <laughs> Evet. Aa, Olivia hediye aldı. Teşekkürler Olivia. Çok teşekkürler. Bir dakika. Evet, dans edelim ve yanımıza gelmelerini bekleyelim. Böyle da hediye verelim. Liro'ya da siyah tek boynuzlu at vermek istiyorum. İkinci hediyemizi de gönderdik. Seloş'a vermedik. Seloş'u arıyorum. Evet, dans edelim şimdi. Ve Duru tekrardan geldi. <laughs> Ne yapıyoruz? Merhaba. Merhaba. Seloş'u tekrardan verelim.
Ve evet. Arkadaş derken yani takipçisi de olabilir. Onu da vereyim. Yine herkese veriyorum. Benim görevim hediye vermek değil mi? Sun. Onu vereyim. Kabul ettiğime hiçbir fikrim yok. Evet, Göktaş geldi. Şu an muhtemelen fotoğraf çekiyorlar. Evet, Simoş falan o da geldi. Ona da verelim. Haksızlık olmasın diye takipçilerime vermeye çalışıyorum. Evet. Rica ederim. Evet, şu an bayağı kişi toplandı buraya. Ve toplananlar da zaten hediyeyi hak ediyor. Gökkoş, çok teşekkürler Gökçem. Hediyen için. Evet, şimdi bakıyorum başka kimler gelebilir. Dans edelim. Evet, şimdi Dalin'e de hediye verelim. Kız ağlıyor yani, kıyamam. Hemen ona da vermeliyim. Olmaz <laughs> yani. Bu arada hediye verenler tekrardan size de teşekkür ederim. Evet, çiçekleri de verelim hediyesini. Evet, şu an yanıma gelen herkese veriyorum. Onlar da hediyesiz kalmasın. Kara ejderha vereyim. Evet, şu an bayağı bir hediye verdim. Evet, ona da hediye verelim. Yanıma gelen herkese hediye vereceğim. Yani arkadaş şekli olmasa bile, takipçim olmasa bile veriyorum. Evet. Gönderdim ve verdim. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Yanıma gelenler çok teşekkür ederim. Devam edecektir. Ve topluluklarımı takip ederseniz sevinirim. Tekrardan videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like attıysanız çok teşekkürler. Bugünlük videoma son veriyorum ama devam edeceğim arkadaşlar. Böyle takipçilerime hediye veriyorum videolarına. O zaman hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Bye.